Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Mak Dergisi için muhteşem bir röportaj veren Özge Yağız'ın en güzel görüntülerinden ve en özel sorulara cevap veren güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem soru cevaplarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun en özel, en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını, yepyeni karelerini, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.